Evet arkadaşlar, çok uzun zamandır gelmek istediğim bir yerdeyim. Ve bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle dev bir ağaç var. Neredeyiz? Glastonbury'deyiz. İngiltere'nin en mistik yerlerinden biri. Stonehenge'e bir saat uzaklıkta. Londra'ya iki saat uzaklıkta. Glastonbury festivalleriyle ünlü ve tarihiyle ünlü. Efsaneleriyle ünlü. Bakın şu gördüğünüz harabeler Glastonbury Manastırı'nın harabeleri. Arkasında birazdan gezdireceğim size. Lady Şapeli var. Ve Kral Arthur'un <laughs> mezarı da burada. Tabii ki bir efsane. Efsaneye göre burada. Kral Arthur biliyorsunuz efsanesi Britanya'nın kralı olacak kişiyle ilgili. İşte taştan kılıcı çıkaracak kişinin e, kral olacağıyla ilgili bir mit var ve e, nitekim oluyor. Yani on beş yaşında kılıcı taştan çıkarıyor. Bu ne demek? Taş bu dünya aslında. Toprak elementi, taş, mineral. Ve bu dünyadan neyi çıkaracak? Kılıç neyi simgeliyor arkadaşlar? Birazcık bunları da anlatayım size. Ne simgeliyor? Aklı ve irade simgeliyor arkadaşlar. Ama kılıcı e, çıkarırken ona ve çıkar, çıkar, çıkardıktan sonra ona büyücü Merlin, ki onu yetiştiren kişidir, yardım ediyor. Büyücü Merlin de bizim irrasyonel, sezgi, büyüsel, mistik tarafımız.
Leave them like that. Yeah.
Yani ikisi birbirine yardım ettiği zaman bir insan kral olabiliyor.
They're like um, never growing up children, isn't it? For fifteen, twenty years, they just have babies.
Kral. Kral tabii burada Britanya'da simgesel bir şey. Tarih kişilik olup olmadığı üzerinde durmuyoruz şu an. Ama e, kral kendinin kralı olmaktır mesela. Yoksa Britanya'nın kralı değil ve kendinin kralı olacak olan kişi işte bu şekilde kendi büyüsel, yani Merlin tarafından yardım alacak ve bu dünyada yaşarken deneyimlerin içinden de akıl ve iradesini geliştirecek arkadaşlar. Şimdi sizi Kral Arthur'un mezarına götürüyorum. Varsayımsal mezarı. Şu az ileride. Bu arada şu tarafı da döndüreyim, görünmüyor ama az sonra oraya da gideceğiz. Orada da e, Glastonbury Tor var. Glastonbury Tor ise tarihi ikinci yüzyıla kadar falan tarihlenen e, bir yine e, bir tür ibadet yeri. Buranın önemi ayrıca Hristiyanlar için çok fazla var çünkü Ara, İsa'nın müritlerinden olan Arimatyalı Joseph'in geldiği yer olarak biliniyor. Onun için de Hristiyanlar için bir haç yeri burası. Bu yapıların tamamı da onun için yapılmış arkadaşlar. Ondan öncesi de muhtemelen vardır zaten. Evet. Şimdi bakın, burası Kral Arthur'un mezarı. Evet. Nitekim burada yazıyor. Evet. Okuyabilirsiniz de. King Arthur's Tomb. Ondan dolayı işte mezarı burada olduğu için Avalon'la da ilişkilendiriliyor. Yani Avalon efsanevi cennet, kahramanların öldükten sonra gidecekleri efsanevi yer. Avalon ismi de elma ile ilişkilendiriliyor. İşte bizim cennette elma falan, buradan hatırlarsınız. Aynı zamanda Yunanların Elysium'la da e, ilişkilendiriliyor arkadaşlar. Aa, tabii şimdi videodan <laughs> anlaşılmıyor ama ben inanılmaz etkilendim. Evet. Bundan altı yedi yıl önce Stonehenge'e gitmiştim. Orada da çok etkilenmiştim. Ama burası ayrı bir dünya. Heh. Şurada arkadaşım Canan var. O da beni <laughs> çekiyor sanırım. Tam onun arkasında ise Lady Şapeli var. Hacıların konakladığı yerler, bakım evleri sonra yapılmış burada. Karşınızda da şey küçük olan işte hafif böyle kuleli gibi görünen yer. Orada sanırım bir, bir tür lokanta, çünkü içeri girdiğimizde öyle bir konsept verilmiş. İşte evet. Şimdi buradan itibaren şey gideceğiz. Orada çekim yapacağım. Glastonbury Tor'a gideceğiz. Glastonbury Tor'un da um, Ölüler Diyarı'na açılan bir geçit olduğu inanılıyor. Yine altında bir takım e, kutsal emanetler diyeyim, kutsal şeyler olduğuna inanılıyor. Ve e, doğal bir tepe olduğu halde sonradan yedi basamak yapılıyor arkadaşlar orada. Yedi basamak ise üstünde kule olması tabii Babil Kulesi ile ilişkili <laughs> olabilir. E, onu yaşatmaya çalışma. Yedi basamak, yedi aşama, yedi klasik e, astrolojideki gök cisim bizim yapacağımız yedi önemli aşama. Orayı da göstereceğiz. Evet, bu kadar gevezelik yeter. Yine Kral Arthur'la çekimi bitireyim.